Herkese merhaba. Bugün meşhur Kandy Ella tren rotasını yapacağız. Sabah kahvaltımızı yaptık. Şimdi tren istasyonuna geldik. Trenimiz sabah sekiz kırk yedide kalkacak. Yaklaşık yirmi dakika var. Trene binerken tekrar görüşürüz.
Trene bindik. sekiz kırk yedide kalkması gerekiyordu ama biraz dokuzu geçti. Yaklaşık yedi saatte yolculuk yapıyorsunuz. Sri Lanka'ya gelen herkesin bu deneyimi mutlaka mutlaka yaşaması lazım. Trende üç sınıf var. Birinci sınıfta klimalar var. O yüzden camlar, kapılar açılmıyor. İkinci ve üçüncü sınıfta hem oturabileceğiniz rezerve koltuklar var, hem de ayakta yolcu alan vagonlar var. Ee, yani ikinci ve üçüncü sınıfta ayrı ayrı ikişer çift vagon var. O yüzden bilet alırken rezerve olandan almanız lazım. Ayakta da gidebilirsiniz son dakika almak isterseniz. Biz bir ay önceden şansımız yaver gitti. Üçüncü sınıfta rezerve olan koltuklardan aldık. Oturabiliyoruz şu an. Bir çeker misin? Çeker misin bir genel?
Bu e, vagon tipinde ayakta yolcu almıyorlar. Camlar, kapılar açık, sarkabiliyorsunuz. Zaten klimalı olanların çok da bir esprisi olmayacaktır. Yukarıda vantilatörler de var. Nereye geldik? Halavata Vala'ya geldik. İstiyorsan şöyle bir görüntü alalım. Aslında gideceğimiz yol yüz otuz kilometre bir yol. Kandy ile Ella arası. Fakat yedi saat sürüyor. Tren on yirmi kilometre saat hızla gidiyor. <laughs> Bayağı yavaş gidiyor yani. Sarkmak benim sandığımdan daha kolay. Tehlikeli değil. Yolun eğer Kandy'den Ella'ya gidiyorsanız sağ tarafında kalan manzaralar daha güzelmiş. Biz sol <laughs> tarafına denk geldik ama yine de güzel manzara var. Çay tarlaları, şelaleler, köprüler görüyorsunuz. Çam ağaçlarından ormanlar görüyorsunuz. Gayet güzel. Hareket ediyor. Dikkat edeceğim. İnsanlar el sallıyor. Çok güzel. Ben de seni çekeyim.
Yeniden merhaba. Dün Ella treninin rotasını tamamladık ama e, trenden indiğimizde video çekmek mümkün olmadı. Çünkü feci bir sağanak yağış vardı. Otele zor ulaştık tuktuklarla. Otelimiz de bayağı yüksek bir yerde. <laughs> Bayağı korktuk gelirken. E, videoyu tamamlamak istedik açıkçası. Şimdi dün bahsettiğim gibi vagonlar sınıf sınıf. E, online sitesinden bilet alırken rezerve olan koltuklardan almanızı öneririm. Rezervasyon linkini de açıklamalara bırakacağım. Biletinizi mutlaka aylar öncesinden alın. Çok talep gören bir rota. Ee, Kandy Ella'dan ziyade Ella Kandy rotası biraz daha sakin oluyormuş. Ona, onu da deneyimleyebilirsiniz. Sonuçta aynı manzaralar. Kandy'den Ella'ya gelirken e, sağ tarafında olursanız daha güzel manzaralar e, görüyorsunuz. Biz sol taraftaydık. Karşı tarafa baktık. Orada böyle daha geniş çay tarlaları, böyle daha uzakta dağlar, tepeler, ormanlar, şelale falan daha fazla e, görünüyordu. Bizim tarafta da vardı ama sanki karşı tarafta daha çoktu değil mi? Biraz kıskanmadık. Öyle de okumuştum zaten. E, manzaraların durağı da böyle yolculuğun ortası gibi Hatton durağında başlıyor. Haputala, Haputala mıydı? Haputala durağında e, sona eriyor değil de biraz azalmaya başlıyor.
O iki durak arasında ama müthiş. Çay tarlaları müthiş. Şelale, nehirler çok güzel gözüküyor. Ee, ücretinden bahsetmedim sanırım dünkü videoda. Eğer e, birinci sınıfını bilmiyoruz ama ikinci ve üçüncü sınıfta rezerve koltukların fiyatı dört dolar. Ayakta e, gidilen vagonlarda onlarda koltuk var ama o koltuklar rezerve edilmiyor. Kim önce gelirse oturuyor kısacası. Hatta böyle büyük bir yarış <laughs> varmış kalabalık olduğu için. Onların ücreti de iki dolar. Ee, sizi hmm, yanınıza gelip bilet ister misiniz diye soran olabilir. Ayakta değil de oturarak gitmek ister misiniz diye. Sizin yerinize yer kapmak isteyenler olabilir. Yani eğer yer bulamadıysanız oturmak için böyle bir <laughs> şey de deneyimleyebilirsiniz. Bize bir kişi geldi sordu ama zaten biz şey deyince, biletimiz var deyince çok ilgilenmedi. Muhtemelen o tarz bir şey soracaktı. Ee, şimdi Ella'dayız. Ella'yı gezeceğiz bugün. Çay tarlaları e, ünlü buranın da. Tepeleri ünlü. Tren rotasını mutlaka Sri Lanka'ya gelen herkesin mutlaka ama mutlaka deneyimlemesi lazım. Colombo'dan Badulla'ya gelen bir tren aslında. Bir ara sefer yapıyorsunuz. Bu ünlü olan rotası. Bence bu rota dünyanın yine en güzel rotalarından biri. Biz çok beğendik. Hallstatt trenini de çok beğenmiştim ama sanki bunu daha çok beğendim. Bu rotayı deneyimleyin mutlaka. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Instagram'ıma da <laughs> abone olursanız, takipçi olursanız çok sevinirim. Başka rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.